Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir, süpersinizdir. Ben mükemmelim ve bugün sizlerle birlikte Bedwars'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve Eşo hack mi? Ne? <laughs> Ne? Ne? Nasıl nick? Oğlum bak videoya yeni girdik bak, böyle şeyler yapmayın. Discord'dan çağırdığımı sanacaklar yine. Yine öyle sanacaklar. Arkadaşlar bu ne ya böyle? Ne oldu ya yine bu, bu ne? Nereden çıktı bu? Eşo hack'ti, ben hack değilim. Bu normal olamaz. Böyle bir şey normal olamaz. Böyle bir şey tesadüf olamaz. Hadi gittim yan tarafa doğru. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve ben de geleyim hemen şuraya. Selamünaleyküm. Ne yaptın be birader? Ne yaptın be birader? Oba, işte bu. Yes. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ olasın. Gel. Spawn ol. Hop hop. Şöyle bir yaptık. Böyle bir yaptık. Hayır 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 hayır. Oba. İyi vurdu. Güzel vurdu. Sağlam vurdu. Ben haç mıyım ben? Neyse hemen geleyim şuradan sana bir iki vurayım ya. Abi güzel oldu vallahi. Eğlence çıktı bize de. Tatlı oldu tatlı. Şöyle bir yükselelim. Yükselelim abi. Yüksel, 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 yüksel. Bol bol, bol bol yüksel. Bol bol yükselelim. <laughs> Gülmeyin. Gülmeyin. Oyun mu oynuyoruz burada? Gülmeyin. Ne gülüyorsunuz? Oha şaka şaka. Gülün. Dediğim gibi like atın, abone olun, bildirimleri açın ki hızlı bir şekilde yüz binlere doğru yükselelim. Bak yandan kırmızı geliyor. Bak bak bak, bak Allah aşkına bak. Bak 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 şu kırmızının gelişe bak. Bak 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 bak. Oradan uzak yollardan geliyorsun ama unuttuğun bir şey var. Şuradan gelsen daha tatlı, daha yakın olacaktı. Yani niye kendini yoruyorsun ki kardeşim sen şimdi? Al işte bak bize de oradan bedavadan yol yapmış oldun. Ben de sana bedavadan gelmiş olacağım. Aa, oyundan çıktı ve eğlendi mi? Oo kanka. Kanka merkezi bensiz mi aldın? Bir dakika dur. Bensiz merkez mi topladın sen? Nereye gidiyorsun sen? Gel bakayım buraya. Kaçma. Orası gidemez, oraya gidemez. Orası onun base'i değil. Ee, şuraya gitmek zorunda. Şuraya gitmek zorunda. Evet koş. Kovala. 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 Hadi. Hadi. Yes. Hadi be vuramadım lan. Oh lan oh lan oh vuramadım lan. Neyse neyse. Hop bir dakika. Evet. Şu yandan vurup şöyle bir devam. Böyle bir devam abi. Hop hop şöyle bir selamünaleyküm. İşte bu. Sanırsam biz koruma ikiyiz ve sen de şu anda G G oldun kanka. Yay! Benim işime gelir ki. Benim çok işime gelir senin onu yapman. Çünkü senin base'in burası değil mi kardeş? Senin base'in nasıl olsa burası. Nasıl olsa burası kardeş senin base. Evet geldim. Hop şöyle bir kırayım. Şöyle bir gel. Gel buyur, gel buyur, gel buyur, gel buyur. Gel buyur, al bakayım, al bakayım. Al bakayım, sen şuradan bir sürü malzemeyi al. Bunları da bana ver. Şuna bir keskinliği alalım. Şunları şöyle bırakayım buraya, evet.
Hop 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 hop. Oba! Yarım kalple hayatta kaldım ya lan. Abi on iki tane, hatta belki on altı tane Emerald'ı aşağı atmış olabilir. Bu siyan arkadaşımız. Yapsın ama canı sağ olsun be. Yapsın, ne olur ne olmaz. Aa bir dakika. Kanka orada kimse yok bu arada, haberin olsun da. Orada kimse yok ha. Orada kimse yok ha. Ben kırdım orayı, bitirdim bitirdim. <laughs> Ben oraya kırdım bitirdim. Niye oraya gidiyorsun? Senin gitmen gereken base benim de ama. Mor kardeş. <laughs> Ne, ne yapıyorsun? Oo, keskinlikler falan basılmış. Bende hem keskinlik var hem koruma var. Hem de üç. Ya makro diyor. Ama niye öyle dedin ki şimdi durduk yerde? Neden öyle dedin ki şimdi durduk yerde? Eşo hack diye nick vardı zaten, ona güldük biz de ya. <laughs> Kaldığımız yerden ikinci partımızla devam kardeşlerim. İlk partımız ne güzeldi ya öyle. Bizim nickim, bizim nickimizin benzeri nickiyle böyle hack nicki alan, ondan sonra on altı tane, yirmi tane, <laughs> otuz tane Emerald'ı aşağı atan bir sürü güzel rakiplerimiz vardı. Hadi bakalım bu partide inşallah şöyle güzel bir oyun olur ve devam ki kardeşler. Ne yaptın Yeşil? Kardeş bize öyle yüksele yüksele geliyorsun ama kalbimizi kırıyorsun yani ha, onu baştan söyleyeyim. Kalbimiz kırılıyor yani, orada kırılan bedimiz olmuyor yani, kalbimiz oluyor, onu baştan söylemek isterim. Ya sen niye gelmek istemiyorsun bana? <laughs> Ben burada o kadar şey yaptım. Bak ben o kadar yükseldim, sen de yükseleceksin diye beraber kapışırız diye öyle düşünmüştüm ama sen demek ki istemiyorsun benimle kapışmak. Şöyle bir yapalım. <laughs> Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor abi? Yey! İşte bu kadar. Harikaydı be. Vallahi güzeldi. Şimdi buradan gelelim bir demir kılıcımızı alıp ondan sonra yolumuza devam edelim mi kardeşlerim? Ediyoruz tabii ki de. Bunu al. Bunları da al. Uçalım. Nereye? Maviye mi? Ben de buradan geleyim. Kaçıncı? Dördüncüyü aldık. Vallahi mükemmel oldu şu anda. Aslında beşinci çıkıyor şu anda merkezde, biliyor musunuz? Şu an merkeze gitmemek için kendimi zor tutuyorum. Merkezde beşinciler çıkacak. Ondan sonra biz de hemen patır kütür devam edeceğiz. Hop geldim buraya. Hemen buradan yan tarafa doğru geçelim. Ve korumalarımızı olalım kardeşlerim. Bam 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 bam. Koş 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 koş. Ateş topluluk bir ateş topluluk bir mevzu var şu anda. Ateş topluluk bir mevzu var şu anda arkadaşlar, bir saniye. Ateş topu mevzusu hesaplandı. Hesaplandı. Şuraya doğru hesaplandı. Hesaplandı abi. İşte bu. İşte bu be kardeşim. Muazzam oldu be. Uzaklardan gelen bir şut. <laughs> Ceza sahası dışından bir şut ve gol. Onun gibi oldu vallahi, güzel oldu arkadaşlar. Hadi biz de böyle raşlaya raşlaya yolumuza devam edelim. Merkezi şu an alan biri varsa bizim işimize hiç gelmez vallahi, onu baştan diyeyim. Orası turuncu mu? Turuncu kırılmamış daha. Heh. Lan ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Team mi olmaya çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Bakın yapmayın öyle şeyler. Aha mor da kırıldı. Bak gördünüz mü? Mor şu anda turuncuyla belki team olabilir. Aha mor da turuncu kırdı. Gördüğünüz gibi bunların hepsi fake. Fake dostluklar bunlar, fake. Sen ne yapıyorsun? Şuraya bir bomba. Sen bir gel. <laughs> Nereye gidiyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ki? Öteki? Öteki tepemizde galiba. Bilmiyorum ama ikisini de aldık çünkü. Ya bana gitmiş. Anladım. E tamam git bana. <laughs> Problem değil ki o. <laughs> Bizim için problem değil ki o kardeşim. Yani biz mide gider alırız bütün malzemeleri. Onu anlatmaya çalışıyorum da anlamıyorlar beni. Hiç, hiç anlamıyorlar beni. Ben burada yirmi dört tane emerald'ı harcadığım zaman koruma üç olacağım. Diamond set, diamond kılıç olacağım. O zaman sen ne yapacaksın? Gez, göz, arpacık. Şimdi ne yapacak? Madem boşta düşecektim ben niye kırdın? <laughs> Yine iki gündür merkeze gitmeden oynuyoruz. Hadi bakalım hayırlısı. E şu da mide gitmiyor. Enteresan. Ne yaptın? Hadi bakalım şimdi yan taraftaki yeşil kardeşimize doğru gideceğiz. Ve hemen bitireceğiz oraları. Siz de bu arada dediğim gibi like, abone, bildirim, yorum. Bunların muhteşem dörtlüğü falan beşliği, on beşliği yapmayı unutmayın kardeşlerim. Çünkü algoritma da öne çıkartır bizi. Yardırın abi. Yeşil kardeş sakin ol. Hiç kıpırdama. Base'e geliyorum. Direktmen kesiyorum, bitiriyorum, çıkıyorum, gidiyorum ondan sonra. Mükemmel. Oha yaşına bu ne? Nasıl böyle, böyle konuşamadım. <laughs> Bu nasıl bir ego? Bu nasıl bir ego? Bir dakika yükseldi, o da yükseldi. O da yükseldi ki. Evet o da yükseliyor. Şu an o da yükseldi. Benim sekiz bloğum falan kaldı. Evet. Şöyle bir zort zort zort. Şunun tepesi güzelmiş. Bunun tepesi iyi. Evet buranın tepeleri güzel. Geronimo! <laughs> Harika aldık orayı gerçekten. Muazzamdı. Şimdi buradan hemen yedinci gold'umuzu da alacağız ama onu çıkartana alana kadar ben gidip şuradan bir diamond basarım. Ondan sonra yoluma öyle devam ederim kardeşlerim. Tatil nasıl gidiyor arkadaşlar? Tatil yediniz bitirdiniz vallahi var ya. Süpersiniz. Bu arada canlı yayınlara mutlaka gelmeyi unutmayın. Canlı yayına gelirseniz çok seviniriz, çok mutlu oluruz. Yorumlar kısmına da mutlaka bir şeyler karalamayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar çok önemli çünkü algoritma da öne çıkartır bizi. Yardırın abi yorumlara da. Pembe de oyundan çıktı. Niye böyle oldu ya? Abi pembe niye oyundan çıkıyor? Gözünü seveyim. Abi şimdi bak böyle olmaz ama. Evet. <laughs> Süper oldu. Süper oldu. Mükemmel ya gerçekten. Bayılıyorum böyle olduğuma arkadaşlar. Yan tarafları falan da alayım şöyle bir. Her tarafı toplayayım bir. Çok güzel. Sen geliyorsun. Tamam mı? Bak buradan hemen koruma iki oluyorsun. Buradan bunu alıyorsun. İki tane pearl alıyorsun. Bunları bunları alıyorsun. Bunları da aldın mı? iki dedik. üç dedik. Bunu buraya getirdik. Bunu dört dedik. beş dedik falan filan. İşte böyle yaptık. Güzel oldu. Evet yükselelim. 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 Yükselelim bakın. İyi izleyin. İzleyin.
Yine düştü. <laughs> Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmıyorum, yine düşüyorlar. Abi ne oluyor? Hiçbir şey yapmıyorum ben ama. Neden böyle oluyor? Oha bir dakika tutun. Arkandayım lan, buradayım bak, gördün mü? Ender Pearl gerçekten hayat kurtaran bir eşya ya. Bayılıyorum abi ben Ender Pearl'e gerçekten yani. En güzel eşya olabilir. En güzel eşya olabilme ihtimali çok yüksek ya Ender Pearl'ün. Wow. Ateş topu atsaydım şuraya çok güzel olurdu da maalesef ateş topumuz yok. Ben yine merkezi toplamadım bu arada. Merkezi toplayan adamın malzemelerini çaldım. Şimdi ne karşıdaki mor muymuş? Evet mor. Oo nick'e bak, game over. Oyun bitti diyor. Üf güzel nick, karizmatik nick. Hemen adam base'e doğru gidiyoruz ama adam hala oraları mı topluyor yoksa? Ah lan, merkezi mi topluyorsun? Kankacığım bir saniye şöyle rica ediyorum senden bir kımıldamamanı. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Midi de topladın yani. O da o da bizim için büyük bir dezavantaj. Şu an set met falan filan yaparsan gerçekten bizi de üzersin yani. E, gördüm. <laughs> E, gördüm yani, ben şu anda gördüm yani. Şöyle bir yapalım. Şurada görünmezliği geçtin yine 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 görürüm ki ben yine yine görürüm ki ben yani. Ben yine hep görürüm ki. Ben görürüm ki kardeşim. Uf bir buçuk kalple kazandım ha. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Eyvallah.